Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel oyuncu Tuba Büyüküstün Hello dergisinin kapak yüzü oldu. Kızlarım Maya ve Toprak'ta ne ön plana çıkacak hiçbir fikrim yok. Şu anda yapmayı sevdikleri, yapmaktan daha çok keyif aldıkları şeyler var. Fakat günün sonunda nereye evrileceklerini bilmiyorum. Benim için her zaman en önemlisi iyi birer insan olmaları, kendilerini iyi tanımaları ve mutlu olmaları.